Oldukça dolgun maaşlı bir iş olsa gerek.
E, nasıl?
Aman unutmuşum. Bu hapishaneye atanan müdürler zengin fakir bütün mahkumlardan haraç almalarıyla bilinir, öyle değil mi?
E, aman efendim, neler söylüyorsunuz siz? Hiç öyle şey yapar mıyım ben? Yemin ederim Çonoksa'da hiç kimse mahkumlardan haraç almaz.
Canım, maaşının yanında birkaç ek gelir elde etmekte ne kötülük var, olur böyle şey.
E, ben yapmam efendim. Şimdiye dek yapmadım, yapmayacağım. Yasalara aykırı bir şey yapacağım ama boynumu cellada uzatırım daha iyi.
Yeter yeter, alt tarafı küçük bir şaka yaptım. Hemen ciddiye alıp savunmaya geçtim müdür bey. Merak etme, buraya seni kontrol etmeye falan gelmedim. Söyle bakayım, mahkumlarının arasında Lee Ciham adında biri var mı?
Ne?
Lee Ciham.
Ama o...
Evet, var. Öyle biri var.
İyi, onunla görüşmek istiyorum. Hemen buraya getirin.
Onca mahkumun arasından neden o? Bana bak. Efendi Yun neden o adamla görüşmek isteyebilir?
Bilmiyorum, inanın aklıma hiçbir şey gelmiyor müdürüm.
Eğer o kendini beğenmiş budala çenesini tutmaz da yaptıklarımı anlatırsa işim biter. Beni buradan kovarlar.
Beni çağırmışsınız müdürüm.
Lee Ciham adındaki mahkum şu anda nerede?
İstediğiniz gibi tecrit hücresine koyduk.
Ne durumda? Yani görünüşü nasıl?
Her yeri mosmor yara bere içinde, bir baksın diye hekimi çağırdım. O da morlukların üstüne sürmesi için bir merhem hazırladı.
Ah, yandım ben, yandım. Onu o halde Efendi Yun'a götürmek yerine öldüğünü söylesem daha iyi olmaz mı dersin?
Kesinlikle olmaz efendim, işler daha da kötüleşir. Rica ederim sakin olmaya çalışın.
Peki ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım ben? Efendim, efendim. Lütfen. Lütfen beni affedin. Lütfen. Sakın, sakın bir şey söylemeyin. Buyurun, istediğiniz mahkum bu.
Sen Lee Ciham mısın mahkum?
Evet.
Benim adım Jung Onyang. Kim olduğumu biliyor musun?
Maalesef bilmiyorum.
Ne dedin?
E, eyvah.
Ne?
Bana bak. Yüzüne gözüne ne oldu senin böyle?
Her zamanki gibi çenemi tutamadım.
Yalvarırım.
O yüzden karakoldakiler biraz hırpaladı.
<laughs> Gerçekten de söyledikleri kadar değişik bir kişiymişsin.
Şimdi siz söyleyin bakalım, benimle neden görüşmek istiyorsunuz?
Duyduğum doğruysa insanların falına bakıp geleceğini okuma konusunda kimse senin eline su dökemezmiş. Hadi bakalım. Benim geleceğimi söyle bana.
Bunu nereden duyduğunuzu bilmiyorum. Ama ne yazık ki benim öyle yeteneklerim yok.
<laughs> Ne diyorsun sen? Yani buraya kadar onca yolu boş yere mi geldim? Bana bak. Ben de Efendi Jung Onyang'ım. Kaderin ağzımdan çıkacak bir söze bağlı. Seni özgür de bırakabilirim, öldürebilirim de. Hadi canımı sıkma da geleceğimi söyle bana.
Dediğim gibi benim öyle bir yeteneğim yok. Ama isterseniz sadece yüzünüze bakarak geleceğinizi söyleyecek biri var.
Peki kimmiş o?
Ha, Onya. Gel buraya kızım. Ne duruyorsun, içeri gel.
Hmm.
Hadi bakalım kızım, efendi Yun Onyang'ı selamla. Bu kız geleceğinizi söyler.
Bana bak, ne yaptığını sanıyorsun sen?
Delirdin mi yoksa canına mı susadın ihtiyar?
<laughs> Ya. Garip davranışlarınla ilgili olarak önceden beni uyardıkları için az önceki saçmalamana fazla şaşırmadım. Fakat sana tavsiyem kimin karşısında saçmaladığına çok dikkat etmen. Ben Efendi Jung Ongyang'ım. Gözümü bile kırpmadan şuracıkta kafanı vurdururum da hiç kimse beni durdurmak için bir şey yapamaz.
İsterseniz kafamı vurdurun. Ama önce bana güvenip bu kızı dinleyin.